Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün üst üste video atmamın üçüncü günü. İşte bu. Düzeni oturtturdum. Bundan sonra piyasanın başındakileri oturtturacağım. Evet, niye bu kadar yükseldim gereksiz bilmiyorum. Ama arkadaşlar, tam da comeback yaptığımızda oyun öyle bir güncelleme getirdi ki, oyun öyle bir güncelleme getirdi ki beni benden aldı. Ve artık bundan sonra patch yapar serisine başlıyoruz. Sebebini de siz biliyorsunuz. Bilmeyenler için de şimdi hemen hızlıca bana bir dikkatini ver. Toparlan. Çok önemli bu çünkü. Çok önemli. Biliyorsunuz ki ben oyunu bitirmiştim ya. Hayır, bitirmemişim. Şu an hiçbir karakterim max değil oyunda, görüyorsunuz. Acınası bir halde gibi gözüküyor ama hayır. Artık siz bana yorumlara patch yapar hashtag ile challenge veriyorsunuz. Bakın kupalarım yüksek, o yüzden az öldürmeli killi challenge'lar verin. Ve yarın da hemen onun challenge'ının cezalı videosu geliyor. Yani patch yapar hashtag ile yazıyorsunuz ve diyelim ki Cin ile üç kill kesemezsen dört mega kutu aç, üç mega kutu aç ve böylelikle hem sizin challenge'larınızı yapmış oluyorum hem de hesabı maxlamış oluyorum. Maxladıktan sonra da altmış K'ya kasacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve dükkandan arkadaşlar yeni bir skin gelmiş. Oyun şu an var ya tam anlamıyla geri dönmüş durumda. Bunu da unutmayın ve dünkü videoma da güzel bir like atmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoda sizden otuz bin like bekliyorum. otuz bin like yapıştırın ve Patch yapar serisine yarın başlayalım. Hashtag patch yapar yorumlara yazın arkadaşlar. Challenge'larınızı verin. Her bölüm beş tane challenge alacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey ki alışmışlığımızın çok ötesinde bir şey bu. Bakın şimdi ücretsiz kutu açacağım ve artık karakterlere güç puanı alıyorum. Yani bu beni birazcık zorlayacak. Maxlanmak çok zor olacağı için patch yapar serisi bayağı bir uzun süre gidebilir. Böyle bir iki ay gider herhalde. Çünkü öyle bir şey getirmiş ki Supercell, helal lan sonunda. Vallahi güzel bir şey getirdi. Yani zaten bundan sonra Brawl Stars'a geri döndük. Siz de bence oyunu sildiyseniz geri indirin lan. Geri indirin çünkü patch yapar yapacak, koyacak, içinden geçecek. Neyse. Niye bu kadar yükseliyorum bilmiyorum ama yükseldim arkadaşlar. Hesabım max değil çünkü. Oyunu bitirmeme çok var. altmış elmas daha veriyorum ve buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yazıyor. Oğlum ben bunu görmek için aylarca bekledim lan. Vallahi oyun sonunda istediğim şey. Oğlum bir de az veriyor. Oğlum adam akıllı versene. Biz nasıl maxlayacağız hesabı? seksen iki tane bundan vardı. Abi hesabı maxlamak gerçekten çok zor olacak. Ve bu arada şu bugün gelen skin'i de alalım. Search. Ne search bu? Search Kong. Bak elinde var muz. Muzu uzatıyor. Ulan Search. Hemen alabilirsin diyor. Alalım. yetmiş dokuz elmas veriyorum ve King Surge'ü alıyoruz. Surge King miydi yoksa? Ha, Surge Kong'muş. Ya sokacağım Surge'ünü. Tövbe estağfurullah. Tövbe Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar Surge Kong'u da deneriz bu arada şimdi. Başka bir skin alabiliyoruz mu? Özel. Aa, bunu direkt alabiliyormuşuz zaten. Güzel. Arkadaşlar dur, bir tane daha mega kutu açacağım ya. Bir tane daha mega kutu açacağım. Hadi altı yazsın da hem de yanında yıldız gücü falan da çıksın. beş yazdı olsun. Yani arkadaşlar bundan sonra bana girecek. Bir de zaten dükkan pahalanmış gördüğünüz gibi. Çok pahalı bir dükkan olmuş. Neyse şimdi şuradan geliyorum. Surge'ümü alacağım ve Surge'ümü deneyeceğim. Şimdi Surge'ümüze şuradan gelelim ve Surge Kong'umuzu alalım arkadaşlar. Surge Kong bayağı iyiymiş bu arada. Söyleyemedim, dilim sürçtü. Çok iyi skin ve max değilim arkadaşlar ya. Yani baktığınızda artık max değilim. Yani bu beni biraz üzüyor ama hırslandırıyor da. Sizi de muhtemelen hırslandırır bence. Yani oyunu sildiysen geri indir. Başlıyoruz tekrardan. Agam onu da söyleyeyim. Oğlum max değilim lan. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an max olmaya bile çok fazla uzağım. Çok fazla uzağım max olmaya. Çok para yatırmamız gerekecek. Bayağı içimden geçeceksiniz arkadaşlar. Şu andan hissetmeye başladım. Oğlum bu arada Surge Kong'un elinde niye muz yok? Hani muzluydu bu? Hani bu muzluydu? Bu arada şuradan biri çıkacak mı? Çıkmadı, güzel. Vallahi arkadaşlar bu map'i de bilmiyorum. Ama artık yavaş yavaş öğreneceğiz. Tekrar elli K olmak zaten artık çok kolay. Bundan sonra altmış K'ya kasacağız. Haberiniz ola. Şimdiden başlayalım. O yüzden de şimdiden bir kasılalım yani. Birazcık ellerim eskimiş olabilir arkadaşlar. Çünkü bayağıdır adam akıllı oynamıyoruz biliyorsunuz. Oha, kendini sakladı. Ay. Kardeşim vallahi sıkıntılardayız. Tehlikelerdeyiz. İki seviyemiz oldu ama. Şunlardan ulti kasayım ben bir. Oğlum ne yapıyorsunuz? Herkes mi ortak ya? Şurada mısın? Burada değilsin. Tamam. Gel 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 kardeşim. Ya abi ta nereden? Abi ortaklık yapmayın işte ya. Ortaklık yapmayın abicim. Ortak oluyorsunuz, çok mu iyi oynuyorsunuz sanki? Ortaklık yapmayın kardeşim. Oğlum herkes ortak ya. Vallahi herkes ortak. Ben ne yapayım ki burada? Görüyorsunuz arkadaşlar. Onca pisliğin arasında tek ben temizim. Vay be. Vay be. Bir ben mi temiz kaldım lan? Burada kirletildik. Ben burada namusumla oyunumu oynuyorum. Oğlum bunlar ne yapıyor ama ya? Abi siz namusunuzla oynamıyorsunuz. Yani yanlış anlamayın beni. Siz namusunuzla oynamıyorsunuz. Yani ben gördünüz yediye tek başıma direndim yani orada. yediye tek <laughs> siz direndim yani arkadaşlar. Yani bu gerçekten çok üzücüydü açıkçası. Eksi yedi yedim işte, al. Al işte. Neyse arkadaşlar ya üzülme, sen de üzülme. Ulan üzülünce yüzü bile gözükmüyor, boşver. Çok da önemli değil. Hala gülüyor, tipe bak. Puh. Neyse arkadaşlar. Bence Brawl Stars şu an çok iyi oldu. En azından yapacaklarım bayağı bir olduğu için oyun tekrardan saracak bana. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu da izlemediyseniz gidin izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Biri benden, Bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı.